Simge. Şşt kız. Aa. Şşt. Ay azıcık dinleneyim şurada. Oh, neredesin be? Neşem içimde patladı.
Ne oldu anne?
Ay ne demek ne oldu? Haşmet Bey babanı burada işe alacak. Oğlum döndü. Senin okul işin halledildi.
Hı hı.
Hı hı ne? Ruhsuz. O bilgisayara baka baka beynin dondu senin. Kız bir silkelen kendine gel. İç, içim bayıldı senden ha.
Bak anne. Benden duymanı istemezdim ama rüyan her an yeniden kabusa dönüşebilir.
Hadi be şom ağızlı. Allah korusun.
Anne. Gel bir şey göstereceğim.
Ay bu o değil mi?
Haşmet Bey'in en önemli adamı.
Ay kız bu evli ya, parmağında yüzüğü vardı.
Ya bizimki bekar mı? Haşmet havalarda barıştık diye. Bunu görse ne olacak?
Ay kız kapat şunu kapat. Ay püh, reziller. Ay tansiyonlarım fırladı. Kız sen nereden buldun bunu?
Geçen elden ele dolaşan bir zarf vardı ya kapıda buldum.
Ha?
Bu varmış işte içinde. E, tesadüfen bana geldi bir şekilde, anlamadım. Yüksek lisans belgelerini diske yükleyeyim derken bu açıldı.
Ay Haşmet Bey açıyordu ya o zarfı. Ay görüyor musun? Ay verilmiş sadakamız varmış. Birine büyük sevap işlemişiz biz. Ay ya Haşmet görürse?
Ben ona bir formül bulacağım. Ne yapıp edip engelleyeceğim. Yoksa hepimiz kendimizi bir anda dımdızlak kapının önünde buluruz. Ben de Burak'ı kazanmadan kaybederim.
Nasıl bir formül bulacağım bu işe sen?
Anne sen asıl Leyla'ya bir formül ara. Adamla fingir diyor işte. Demek Haşmet'i de bu yüzden oyalıyor.
Tamam. Ben halledeceğim o işi. Sen bunu yeter ki ortalarda dolaştırma. O Leyla'yı hiç çaktırma hele. Ben halledeceğim. Tamam mı?
Eğleniyor musun Suzancığım?
Ay çok. İyi ki gelmişim.
Leyla'yı nereden tanıdığını hatırlayabildin mi?
Um, Ee, bir arkadaşın evinde çay partisi vardı. İşte bir, bayağı oldu. Bir, ona benzettim. Yani iddia ettim değilmiş. Benim bu ilaçlardan iyice kafa gitti. İşte ancak yeni yeni toparlıyorum.
Renk verir mi dersin?
Vermemiş. Ben bu akşam eve gidince onunla konuşacağım. Sen bir de bunu dert etme.
Haşmet de açılışa gölge düşürmemek için açıklama yapmadım dedi.
Oyalıyor işte.
Alper Bey, Haşmet Bey burayı size teslim etmiş. Siz de ince ince her detayıyla uğraşmışsınız. Ay sizi öve öve bitiremedi. Maşallah. Güvene de layıksınız. Çok güzel mekan olmuş.
Çok teşekkür ederim.
Alper Bey, bir bakar mısınız?
Gelirim. Affedersiniz.
Ay lütfen. Bu gecenin kahramanı sizsiniz.
Estağfurullah. Leyla Hanım.
Ben de bir Ezgi'ye... Ne oluyor Ayla anne?
Haşmet Bey kameralara düğün iptal edildi demedi sanki.
Evet, açılış yüzünden. Konuştuk biz. O biliyor konuyu.
Neyi biliyor?
Ayla anneciğim, izin verirsen o bizim ikimizin arasındaki mesele.
Hayır Leyla Hanım. Adamın evinde biz müstakbel dünürleri olarak kalıyoruz.
Hı. Onu da konuştuk Ayla anneciğim. Ben yakında ayrı bir eve çıkacağım. Hakverdi de Allah'a şükür döndüğüne göre siz de Freiburg'a geri gidersiniz diye düşünüyorum ben.
Ay ne güzel öyle her detayı düşünmüşsün sen ince ince. Ha? Biz döneriz. Sen de adamın işletmecisiyle rahat rahat böyle takılırsın, fingir dersin.
Ayla anne, Ayla anne sen ne biçim konuşuyorsun?
Bir akıllı sensin değil mi Leyla Hanım? Ha? Maşallah biz acımızı çekerken sen ne güzel böyle saman altından su yürütmüşsün. Ama Allah böyle fesatın ayağına dolandırır işte.
Sen, sen ne saçmalıyorsun?
Hangimiz saçmalıyoruz? Evleneceğim diye te Almanyalardan peşine takılıp geldiği, parmağında çevirdiği adamın işletmecisiyle takılan sen mi? Elimde belgelerle konuşan ben mi? Haşmet Bey'e nasıl açıklayacağım bu durumu sen? Yoluna paspas olduğu nişanlısının en güvendiği adamla fingir dediğini bir duysa. Ay bu Alper'e ne olur sence? Hı?
Haşmet Bey'in arzusu belli. Senin de yanaştığın adam evli zaten. Boşuna macera arayıp düzenimizi bozma. Babanın başını yere eğme.
Ayla, bizim aramızda bir şey yok. Alper'le benim hiçbir ilişkim yok.
Yok. Haşmet Bey'le nikah masasına oturmazsan ona bu durumu kendin izah edersin, tamam mı? Hele de o görüntüleri görse. Artık nasıl açıklarsınız? O sizin partici meseleniz. Sen benim düzenimi bozarsan ben de senin düzenini bozarım. Bunu bil, ona göre hareket et. Haşmet Bey'in Alper'i un ufak etmesini istemiyorsan o nikah masasına hemen oturursun. Tamam mı? Yoksa günah benden gider.